Kim arkadaşlar? Hepiniz hoş geldiniz. Ne? PUBG yanıt mı vermiyor? PUBG yanıt vermiyor. Ne alaka?
Ben de öyle oldu.
Dostlarım, bugün sizinle beraber Erangel atacağız.
Oğlum bak, kısa video atsak daha çok izler değil mi?
Oğlum ben şimdi tekrardan giriyor oyuna bak.
Wow. Başlayacak ha.
Başlasın oğlum, yetişirim. 2 saniyeye oradayım.
Etkinliği atlayamazsan eğer bak şimdi. Mücadeleye tekrar girecek, tamamı bas.
Tamam oğlum, biliyoruz o kadar lan. Çakkalı bakkalı. Yok valla 2 saniyeye girecek. 1 2.
Bir saate girer.
1 2 3 4 5 6 7 8.
Bir saate girer. Amına kodumun uçak sahibi Kara Sayrox. Ben beyaz
Ben onun altındayımdır kesin. Ama bak ben buradayım. Flex
90. seviye hırrım. Lan bu tek kro. Sen takip etmiyorum ha ben.
Oha lan, HD'de ne güzel gözüküyor.
Nerede? Sen HD mi oynuyorsun?
Ne bileyim lan, daha hediye almamışsın ha.
30 FPS oynuyorsun ha.
Ne biliyorum oğlum.
Dengeli de oynuyorum bir de. Yok iyi de. 40 45 FPS sen 40
Bak 45 FPS, 60 FPS, 120 FPS. FPS kasabilir baba.
45 FPS, 45 FPS, oyundaki güzel FPS.
Oğlum benim genel bakış açısı hepsi gitmiş, hepsi. Benim acilen burada ayarlamam lazım. Gelişmiş kanka. Nerede lan? Bıçak attım, bıçak attım. Vermedi ki. Aha M4.
Resmen buraya kadar atıyorum lan.
Baba biz de buradayız ha.
Namusuna temizledim.
Yok oğlum, daha benim burada var. Lan benim hassasiyetler bozulmuş.
Ben sana veririm. Zaten yeni hassasiyet yapacaktım.
Lan dikiz yok. Hiçbiri açık değil.
Sen jiroskop oynamıyor musun?
Jiroskop da açık değil. O yüzden zaten şey.
Ne?
Heh tamam.
Oyundayım.
Tamam baba, jiroskopu da açtık arkadaşlar. Adam var.
Oğlum ben şeyi de açmamışım ya. Hani haritada değil de şeyde gösteriyor ya. Adı neydi onun?
Etkinlik.
Ya da değil, haritada değil, ayak izlerini şeyde gösteriyor, ekranda gösteriyor. Onu nasıl ayarlıyorduk?
Gösteririm. Oğlum evet. O kili ben alacağım Resul.
Baba seni hırrım hırrım seni aldım.
Lan yok! Git çağır, oyundayım bana ne, ben tut ben tut ben tut.
Zaten haritada bir üç kişi tek kaldık.
O da zaten baygın.
Bak hançerleme, bak hançerleme.
Konuşma lan.
Allah'ını seviyorsan hançerleme.
Sus lan çakalı bakkal.
Maskarayı ben aldım.
Maskarayı ben aldım.
Artık vermiyor ki eline.
Ben kendime.
Ne oldu?
Oldu.
Ha iki kişi kaldık. Giydik ortaya.
İşte kaldık giydik ortaya şak. Giydik ortaya şak.
Bak benim o kıyafetim
Bak benim o kıyafetim bebek gibi ona.
Baba benim winner kıyafetim belli.
Benim bir
Ben winner seviyorum baba. Dostlarım. Bay
Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor. Allah'ım inşallah
Dürbün basılı tut değil. Dürbün de hemen basılı tut yapalım baba.
Allah'ım inşallah Sel olur amin ya Rabbi.
Lan o şeyi nasıl yapıyorduk lan ayak izlerini? Onu yapak.
Bak şu anda oyundayız.
Baba durun ben böyle oynayamıyorum ya. Baba P90 çıkarsa benim. Ya göt doş.
Nasıl yapmadın Resul? Ben çanta seçmeyi.
28 MS oynuyorum ben.
Ben 20.
Siktir lan.
Valla bak.
Ya çakal yakma yakma.
Sen nasıl yapmıyorsun Resul?
Anlamıyorum baba. Bak bir daha gireyim. Ananı sikeyim.
Aa ben de anladım. Abo vallahi ölüyorum ben.
Valla ben de öyleyim.
Canıma bak.
Benim canıma bak. Ha bu benim kitim yok.
Gel ben sana vereyim gel. Gel lan gel.
Ben daha yeni kas kalıyorum ha.
Bana. Bana.
Düşlerime düşüyor suya. Koyuyorum. Ananı.
<laughs> Tamam hep buradayız. Götür. Aç ortayı.
Sen aç baba, ben niye açıyorum?
Ben açmıyorum. Baba emoji ke, baba ke, baba ke. Aa, en iyisi takımı.
Baba Groza çıktı benim.
Amere de benim. Amere, aha P90.
Bu ne lan? 3 tane silah verdi içinden.
Amere çıktı mı sana?
Yok. P90 çıkarsa benim demiştim baba.
<laughs> Yok.
Tamam Groza'yı verin, P90'ı ver.
<laughs> Üç kişi var burada alacaksın. Hadi gidelim gel.
Gel oğlum gel, oradan niye çıkıyorsun? Gel, arkada var çıkış yeri.
Allah'ım inşallah sana olur. Kaç dakika oldu video?
6. dakikadayız.
Oğlum izleyin la. Oğlum izleyin la.
Hala izleyin la, izleyin la.
Hadi gel.
Oğlum emek veriyoruz lan. Götümüzü yırtıyoruz lan burada.
<laughs>
İzleyin lan. Çakkali bakkallar sizi.
Aynen de olsaydı. Aynen çaklanacaktık.
Bağırma ya. Tövbe estağfurullah.
Nasıl?
Biz çok imanlı bir çocuklarız.
Ne sandın yavru?
Etkinliğe atlayak mı yoksa kaldırmaya mı atlayak? Kaldırmaya atlayak. Kaldırmada her türlü adam vardır.
Hadi gidelim. Ananızı yalar yutarım. Baba maskara şekil önümden çekil.
Düşlerime.
Baba maskara şekil.
Düşlerime düştü.
Aa! Yalan! Yağmur yalan! Lan yağmur yalan! Bak deprem oluyor. Aha adam var. Ölmedi. Orospu çocuğu bombayla ölecek.
Nerede? Rapor. Raport etsene çakal.
Benim de ikilimi benimdir o kill. O kill benimdir. Kim öldürdü? Sen.
Kim öldürecek oğlum başka?
677 MS lan.
Evet. Ana ana
Bu kill benim, bu kill benim, bu kill benim, bu kill benim. Lan çalma lan. Bana konuşmam. Mesela
Tamam al arkadakini al sen.
İkincisi sen öldürdün zaten yarram.
Awesome.
Baba öldürdün mü öldürdün?
Thanks.
Bu karı da benimdir.
Haydi lan çakal.
Ben P90'ın mermisi bitiyor ya. Oo, kara köpek balığı seti var bunda Resul.
Ne?
Kara köpek balığı seti.
Hani?
Onu al, onu al, onu al.
Yok oğlum bende yok hani.
Var.
Bende gözükmüyor.
Aa sikim bende yok.
Sen aldın değil mi?
Yok oğlum bende maskara var.
I got supplies.
Bak ver. Ver.
Bak dedim oğlum kaldırmaya adam gelecek.
Bu ne lan, sen niye hızlı koşmuyorsun?
Onları yapsana eşek. Ha böyle olur. Senin ateşin nerede? Dürbünün burada mı? Yoksa böyle biçim hassasiyet amına.
Hassasiyet değil, butonların kötü oğlum.
Bak videodasın. Benim hassasiyete bak Resul.
O ne lan? Bak ha benimkine bak. Bak.
İyi izle, iyi izle.
Al.
Allah'ım inşallah bu yıkılır. Rabbim ya Resulallah.
Lan kaç biz öleceğiz. Ay valla yağmur yağıyor. İnşallah götümüze girmez tanecikleri.
Bana yıkılmasın ya Rabbi. Resul billahi yıkılsın.
Lan git.
Resul kendini bay bak. Kendini bay bununla 2 dakikada kaldırıyorum bak. Ben kendini.
Ya kalk git oğlum. Ben nereden bileyim senin kaldırmayacağını beni?
Allah çarpsın. Aa, sen kullanıyor musun? İki yapıyorum. Bak araba geldi ya şimdi. Adam bize ne kadar sıkarsa sıksın canımız yanıyor.
Hani kalkmıyorum.
Bekle. Aa bak kalkıyorum gördün.
Ben kendi kendimi kaldırıyorum.
Resul adam var.
Watch out!
Resul kaldırıyor valla. Havaya bak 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 adamı havada vur. Allah Resul bizi buradan çıkana kadar yarayı Allah çok geldi. Ay çok iyi lan bu. Oy bir ve dört. Resul biz buradan çıkarsak eğer yarrağı yeriz.
Awesome.
Kilimi çaldı. Kaç kilim var Resul?
6.
Benim 11. La havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ım sen olur inşallah.
Lan yağmur sesinden bütün videoyu İnşallah bok olmaz gitmez.
Abi sen de yağmur sesini sus geri zekalı. Anasını sikim giderse.
Araç geldi.
Bak yine bir kilimi çaldı.
Lan oğlum zaten 11 kilin var.
Amına koyayım ben. Evet tamam.
Help! I got supplies.
Valla kendim patlarım ben bilmem valla.
Oğlum bende iki tane kaldırma nasıl var? Ya oğlum siktir git ya.
Nasıl lan sen Resul? Ay yağmur bizi. Resul sen nasıl ölmedin Resul? Maskarayı bıraktın mı? Hadi yapayım da seni raporlayayım hadi.
Piçlik yapma.
Resul ben biliyorum seni raporlayacağım. Ha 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 ha.
Ya oğlum git ya. Piçlik yapma.
Hareket et. Hareket et. Resul hareket et Resul. Resul hareket et Resul. Lan hareket etsene.
Oğlum engelledin mi?
Kendimi kaldırmasaydım eğer şu anda sen hareket edemeyecektin. Kıymetimi bil götünü sikerim. Ağzıma ne yapıyorum bu arada? Böyle yarram gibi bakıyorsun böyle. Öl lan artık amına koyayım.
Nerede?
Watch out!
Araba.
Kur'an'ıma ölmedi.
Nereye doğru gitti o? Anasını öldürdüm.
Araç gitti yanına. Koş koş koş.
Benim baygınımı çeker. Aha Resul şurada araba var.
Marked a location.
Resul bunlar bizi siker.
Hadi oğlum ben onları sikerim ya.
Sen git ben arabayla geliyorum. Hala arkadayım aslanım benim. Arkadaşlar.
Help!
Beni arabayla cover al, arabayla cover al.
Dedim o adamlar bizi siker dedim. Bak yapmayalım dedim. Etmeyelim dedim. Yarram yedim.
Baro, Baro geliyor la. Valla Baro kaldırmaya geliyor. Açı beni kaldır.
Resul ben çatıdayım.
Bak kaldır.
Ben çatıdayım.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Şey başa düşüyor.
Bir ton mermi daha. Anasını sikim bayılttım.
Tamam hadi beni çağır, beni çağır, beni çağır.
Please recall me. Thanks.
Beni çağır, lootumu alayım, beni çağır.
Vallahi analarını siktim hepsinin.
Lan çağır, lootumu alayım.
Bekle ben onun anasını sikeyim. Bekle çağırayım. Hani lan öldüremezdim. Çakali bakkal. Aa bak Resul arabayla şuraya uçtum.
I'm recalling a teammate.
Şuradan atladım. Oğlum bende niye lan set gözükmüyor?
Thanks.
Ne sende? Oy onu da öldürdüm. Resul bitir onu, benim mermim yok. Öldürürsün inşallah. Hepsi öldü mü?
Ne, hepsi bitti.
Awesome.
Benim baygınla çek hele.
Çektim çektim oğlum.
Yine A8 oldum ben.
Lan benim loot nerede?
Kim sıkıyor lan?
Lan bir bırakmadılar, ben lootumu alayım ya.
Senin loot'tan 4 mermisi var mı?
Yok.
Kaçtı? Onda M4 var. Bak onu ben baydım.
Vallahi famas var Kur'an'ıma.
Tamam M4 mermisi var ama.
Allah'ım.
Aha işte bunlar da maskara.
Famas'la da kötü bir şey olacak. Ama ben gideyim de lootumu alayım. Bu eli famas'la bitireceğim lan. M4'ü almayacağım diyeceğim ya.
Ya buraya şekil çakarsa Resul şimdi. Aha gel bunda maskara var.
Gebeririz.
Ananı sikeyim M24. P90'ı bıraktım ben. Resul P90'ı bıraktım ha.
Ne yapayım oğlum ya? Benim Groza'm var. Groza bence bu oyundaki en güçlü şey otomatik.
Yok.
Ne?
En güçlü otomatik MG 60.
MG'den güçlü, Kur'an'ıma MG'den güçlü.
990 aylar güçlü. Aha bir tane Hırrem'in takım arkadaşını çağırmış. Resul drop Resul.
Watch out.
Resul Resul drop Resul. Allah için sence bu videoyu izlerler mi?
İzlerler baba bizim uçuyor.
Oğlum izlemeseniz bile bir beğenip geri gidin lan.
Var o kaldırmada adam.
Bilmiyorum, gel beni al.
Oğlum benim deve desenim vardı.
Ha, var zaten.
Ha. Bende gözükmüyor. Daha yüklememişim ya hiçbir şeyi. Aa oğlum bana kill geldi lan.
Ay ben baygın. Gerizekalı duvara niye yürüyorsun? Kim sıktı?
Ya gidiyorum ya, daha ben de sen sıktın ama. Daha kimse gelmez buraya. Kaldırma gitti.
Alan dışı bir de bu.
Gidek köprü önümüzde. Köprü yok hiç. Buraya pusak.
Nereye pusacağız amına, buraya adam mı gelir? Aha market parası ne kadar var?
Marked a vehicle.
Sende 69 mu var? Bende 145 var. Dur iki tane fişek alabiliyoruz.
Gel fişek alak.
Ben kalan paraları sana atacağım. Al Resul bu paraları.
At.
Bunları sen fişek al.
Aldım ben fişek.
Valla benden drop çıktı.
Benden ne drop çıktı? Lan alan içindeyiz zaten.
Resul gel pusak Resul gel gel gel. Ben de gel bak ben de gel. Ben şu çatıya çıkarım.
Bilmiyorsun sanki çıkmayı.
Bilmiyorum amına koyayım.
Biliyorum, balkondan çıkıyorum.
Bana ne amına koyayım.
Valla ben çıkamadım ha.
Hani biliyordum ver ben sana çıkayım ver.
Ma yok oğlum biliyorum. Heh. Ya arkadan gelirlerse?
Geliyor bizim. Bizim bebek sen arkaya bak ben öne. Bizim bebeklerimiz geliyor. Droplarımız.
Bebeklerim bebek.
Arkada alan var, arkada kimse gelmez.
Bak ben sana ne yapıyorum bak.
Senin drop düşmedi lan.
Mal gelir gelir şimdi. Ben yoksa sıkmadım. Sıkmadım. Araç geldi.
Baygını çektim. Geldi mi ki sana?
Geldi.
Aha.
Salladım oraya bir bomba. Nerede lan bu? Kör mü oldum, göremiyorum.
Vallahi ben de. Bir dakika ben kendi bak herkes kendi drop'unu alsın ha. Oğlum bu droplar niye gelmedi ya? Bak bu benim baba, bu benim.
Aman benimki geliyor mu? Geliyor. Araç geldi.
AVM çıktı.
Araç geldi, araç geldi.
AVM çıktı. AVM çıktı. Nerede?
Araç geldi.
Nerede?
Lan geldi o adam.
Valla ben de AVM çıktı. Bırak konuşuyoruz şimdi.
Sana bir Hacı Bekir lokumu vereyim mi ona? Vallahi gitti. Baba ben kendim için bak benimkini elleme ha kardeş.
Tamam kardeş.
Of P90. Ya Baran var ya. Ben Baran kaldırmam yok ha.
Bana ne, ben kaldırırım.
M4'ü bıraktım baba.
M4 bırakırım mı lan?
Çok oynadım yeter.
Ben baş başa basarım zaman.
Hadi gidelim hadi.
Ara deveye al gel. Peygamber devesi gel.
Groza P90. Var ya.
M4 AVM.
Ha orada lan.
Nerede?
Ezim mi lan deveyle?
Dur dur. Resul işgalcisi var, bu bizi yemez mi sence? Arkadan da deve geldi.
Canı bir, canı bir, canı bir. Of beni al, beni al, beni al. Çek onu da. Eve koy, eve koy beni.
Thanks.
Ya da kaldır beni hemen.
Kendi kendine kaldırma yok mu?
Yok oğlum dedim ya o yüzden. Ha vallahi zırh yenileyici de var. İki kez yenileniyor değil mi lan zırh? Aman baba iki kez zırh.
Nasıl vurdum?
Zaten canı birdi ki. Sen AVM her türlü tek atıyor ama.
İşgalcisi var, alacak sana.
Ama bende gözükmüyor, gözükmüyor. Abo P90 mermisi var.
Karşıdan tekne geldi.
Tavaya at. Baba ver P90 mermisi bana. Şş, P90 mermilerine bak hele.
Kaç tane var?
Bir sürü var.
Gel lan. Resul deveye al gel Resul. Sen olmasan Resul mu yapayım?
Video 25 dakika oldu.
Ya.
Bir tane daha fişek atmışlar lan. Lan adam var bizim fişeğin yanında.
He.
Bir tane mi olmaz ya? Arabanın içine mi girdiler yoksa?
Bir ton mermi yedi arkasında arabanın.
Baydım.
Bir tane daha mı var?
Bir tane daha var, iki kişiler.
Ölme.
Alan çok fazla gelmek ya. Helalsin.
Awesome.
Bakalım ne böyle
Alana gel alana.
Bebek mi? Bebe suyun içinde de yüzüyor ha.
Bu da suyun içinde gidiyor. Ben suya gireceğiz oğlum, yapacak bir şey yok.
Ben bebek suda çok yavaş gidiyorum. Ama sen de geri süreceğim ben.
Lan çıkıp gelsen daha hızlı gelirsin ha.
Reşit gel arabayla ben alır.
Tamam sen bir alandan çık. Gel.
Bekle şu cam basayım, arabada cam basayım. Şu camı bir basayım, sonra karıya da basacağım.
<laughs> Hadi hadi bin.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın kanalımıza da.
Videoyu unuttum ben ya. Sen bir kişi kalmış Reşit.
Şimdi onu bulana da götümüz yırtılır.
14 kişilik mi var? Sana parmaklık takılı mı?
Evet.
Ben hiç takılı.
Hadi böyle ben bir yan basayım.
Sürerken de basabiliyorum.
Otomatiğe verirsen basabiliyorum ama bunda otomatik yok. Hadi gel şimdi bunu bul.
Allah.
Bence alanı ölecek.
Aha arabayla gidiyor.
Ya kalk git ya.
Arabanın orada Resul sürsene.
Ya hani?
Az önce araba hareket etti.
Hani emin ol. Hadi araba. Ha çakal.
Çakali bakkal.
Seni bayacak.
Emin misin? Ben neden vurdum lan bir de?
Bakalım kaç artı verecek.
We are number one.
Telefon bana kaç artı veriyor da
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Kendinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. İzleyecek misiniz, izlemeyecek misiniz bilmiyorum ama izlerseniz de
Eyvallah.
Eyvallah. Videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.
Beni beğen hele.
Bye.
Beni beğen hele.
Bye.